Selamünaleyküm herkese hayırlı üretimler arkadaşlar. Malum yine karantina günlerindeyiz. Sokağa çıkma yasağı olan günlerdeyiz. Ama tabii ki böyle olması kuşlarımızı ihmal edeceğimiz manasına da gelmiyor. Kuşlarımıza bakmamız lazım. Havalar sıcak, ne kadar havalandırmalarımız olsa da yine de hani klima tarzı bir şey olmadığı sürece çok fazla soğutamıyoruz. Ne yapacağız? Doğal yollarla bizler kuşlarımızı soğutacağız. Aynı zamanda yaz ayları bit pire oluşumunda had safhaya çıktığı bir dönem. O yüzden biz de hem suyumuzun içerisinde de vilmektinimiz var. Vilmektin biliyorsunuz normalde ense damlası. Ama bunu birçok üretici kuşların sularına, içme suyuna, birçoğu da benim gibi böyle sprey suyuna kullanabiliyor. Yani içme suyu olduğu zaman iç parazite iyi geliyor. Enseden damlatıldığında ve kuyruk arkasından damlatıldığında direkt biti pireyi ne yapıyor? Vücuttan kovuyor, öldürüyor. Aynı şekilde şimdi bizde yavrulu yumurtalı kuşlar olduğu için ense damlası şeklinde yapamıyoruz. Anca mesela sezonu bitirdikten sonra bunu yapabiliriz ama şu an bir sezon daha bitiremedik ama havalar sıcak. Nasıl yapıyoruz? Yarım litre suyun içerisine 4 miligram vilmectin koyup karıştırıyorsunuz, böyle çalkalıyorsunuz. Kuşlarınıza, kafese, yuvalıkların içine, yavru kuşların üzerine bunu sprey gibi aynen şu şekilde zaten kuşları görüyorsunuz. Ömer göster kardeşim. Bak halleri görüyorsunuz. Kuşların üzerine bu şekilde bol bol sıkabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Kuruduktan sonra zaten kuşlar kendine gelecektir. Yani faydası çok. Hem kuşlarımızı serinletiyoruz, hem bit pire oluşumu için gayet iyi. O yüzden mesela bazı arkadaşlar sorabilir ya, sıktığın kafeslerde su var, yem var, mama var, sıkıntı olur mu? Hiçbir şey olmaz. Gönül rahatlığıyla her yere bunu sıkabilirsiniz. Bizler sıkmaya devam edelim. Şöyle siz de görün. Şöyle sıkalım. Şöyle sıkalım. Çıkın bakalım dışarı. Dışarıya da sıkalım. Delikanlı sen de çık. Şöyle. Aynı zamanda kafes içine doğru sıkıyorum. Şöyle kenarlara da sıkalım ki bitlerin en çok oluşacağı yerlere dikkat edelim. Yani köşeler, kenarlar. Buralara ne yapalım? Bol bol sıkalım. Yakından çekebilirsin. Kuşlar da görünsün. Kuşlarımızı da gösterelim aynı zamanda. Şöyle kafes kenarlarına, tabanlara, yuvalığın şöyle içine doğru yapılabilir.
Hem kuşlarımız serinliyor, hem bit pire oluşumunda ne yapmış oluyoruz? Biraz daha kuşlarımızı garantiye almış oluyoruz, önlem almış oluyoruz anlayacağınız. Böyle bol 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 sıkarsanız gayet güzel olur. Bu takımlarımız da yeni geldi bu arada. Çek takımlar. Birazdan bunlara yuvalık da takacağım. Ya bilhassa kümesinize yeni gelen kuşlara da sıkarsanız, bu tarz bir şey yaparsanız, çünkü her kümesi bilmiyorsunuz. Kuşlarınız bit pire taşıyıcı olabilir. Yani kümesinizde bit pire olmasa bile dışarıdan gelen kuşlar taşıyıcı olabilir ve haliyle ne olur? Kümesinizde bit pire oluşumu başlar. Yaz aylarında da bunun önüne geçemezsiniz arkadaşlar. Biz bu sıkıntıyı amatörlük dönemimizde yaşadık. Gerçekten çok zor bir süreçti. Ama atlattık. Şu an Allah'a şükür böyle bir sıkıntımız yok. Ne yapıyoruz? Kuşlarımıza yuvalıkların içine, kenarlarına, köşelerine bizler Vilmectin'le suyumuzu sıkıyoruz. Şimdi bakın birazdan bu takımımızın yavruları var. Yavruların üzerine sıktığımı da göreceksiniz. Dişi çıksın bir. Çık kızım. Çık kızım. Bak şurada mamaları da var ama mamanın üzerine de sıkabilirsiniz. Yavruların üzerine şöyle uzaktan doğru sıkarsanız hiçbir sıkıntı olmaz. Aynı zamanda şöyle kafesin üstlerine bununla beraber şöyle biraz bunu kaldırıp şu alt tabakalarına da, çünkü bitlerin oluştuğu en çok yerler buralar, sıkabilirsiniz. Hem kuşlarımız serinleyecek. Çık bakalım. Bunu yaptık mı? Bunları yapmadık. Evet, bu güzel rainbow takımımızı da ne yapalım? Bir süsleyelim. Çık bakalım kızım, çık bakalım. Bu kızım da yumurtasını yaptı. Kafesin içi, kenarları, köşeleri Yapmakta fayda var. Kuşlarımız <laughs> biraz çirkin oluyor ama <laughs> su geldiği zaman ondan sonra tabii kıvama moda giriyorlar. Evet, buradaki takımları gördünüz mü daha önceden? Bunlar da yeni geldi Hasan abiden, Hasan Baytemur'dan. Texas erkek tepeli mantolu, yine Texas taşıyıcı tepeli kuşumuz. Eşlemesini yaptık. Bunlardan bu sezonda çok fazla bir beklentim olmasa da yeni sezonda beklentimiz çok. Burada da limon erkeğimiz var. Bu da yeni geldi. Takasla geldi bu kuşumuz Yaşar abiden. Bunun dişisi de salmada. Limon Japones. Kremio da diyebilirsiniz. Evet, buradaki kuşlarımız yavrularını yeme düşürdü. Dişi yuvada yumurtlayacak. Dişimiz burada. Dişiye de sıkalım. Yuvalığın içine de sıkalım. Evet, kuşlarımız biraz çirkin oluyor ama. Evet, bunu da, bu takımı da bu takım bizim daha önce sahiplendirdiğimiz bir kuş, şu erkek. Dişisi de geldi. O da takasla başka bir yere gitti. Bu dişi salmadaydı. Tüyden daha çıktı çıkacak. Ama kuyruk dikmeye başladı erkeğin yanına atınca. Yuvalığa girip çıkıyor. Olursa güzel bir takım olur. Dişisi iri güzel, erkeği de renk güzeli maşallah. Güzel bir takım oluşur diye düşünüyorum bunlardan. Şöyle yuvalığın içinde ihmal etmeyelim. Burada da bizim dişi Teksas'ımız, erkek Spanglemiz var. Ya bu dişiyi çok erkekle denedik ama bununla eş tuttu. Çiftleştiler. Ama sonrasında erkek tüye girdi. Bakalım yani inşallah yumurtalarını alırız. Yukarıda da bizim Lacewing Japones erkeğimiz ve fallow dişimiz var. 7 tane yumurtaları var. 6'sı dolu, 7'si dolar. Büyük ihtimal 8. de dişinin poposunda. Çık kızım. Çık kızım, sen de şöyle şey yapalım. Dişimiz bu. Şimdi şu yavrularımıza çıkalım. Arkadaşlar bu yavrulardan da aynı zamanda 2 tanesi, hatta 3 tanesi, hatta 4 tanesi satılır. Mavi Teksas, oradaki mavi Teksas, beyaz fallow, yine buradaki arkası dönük beyaz fallow da sahiplendirilecek kuşlar. Bilginiz olsun.
Kapağını aç istersen.
Şöyle onlara da sıkalım. Evet, buradaki Teksas'ımız yeni geldi. Hasan abinin oradan, o da Hasan Baytemur'un. Güzel bir yavru olacak. Yani yavru güzel, güzel bir yetişkin olacak diyelim. Kremio tepelimiz de yine Teksas taşıyıcı. O da oradan geldi. İnşallah güzel bir yeni sezona güzel gireceğiz. Sağlam gireceğiz. Bomba gibi gireceğiz Allah nasip ederse. Onun hazırlıkları içerisindeyiz. Artık bizler de kuşlarımızı dinlendirmeye alacağız. Yavaş yavaş işte son kuluçkalar çıksın. Ondan sonra bir dinlendirme durumumuz olacak. Sezonu biz de bitireceğiz. Ama yeni sezonda ne olacak? Bomba gibi. Çok güzel kan kuşlar yapmaya çalıştık. Bakıcılarımızı hazırladık. Yani bakıcılarımızdan bir iki takım yavru aldık. Yeni gelmişti. Nasıl olduğunu, en azından nasıl baktıklarını gördük. Kan kuşları rahatlıkla yavruları altına sürebiliriz. Onu anladık. Buraya da az önce sıkmıştım ama bir daha sıkalım buradaki kuşlarımıza. Böylelikle enselerine damlatmadan kuşların hepsinin tüylerine bunu ne yaptık? Enjekte ettik. Yani ne olmuş oldu? Şimdi enseye damlattığı zaman kuşlar böyle bir iki gün afallıyor. Yavrulu kuş olduğu zaman ne olacak? Yavrusuna bakmama ihtimali olur. Yumurtalı kuş olduğu zaman ne olacak? Yumurtadan kalkma ihtimali olabilir. O yüzden bu şekilde yaptığınızda kuşlar böyle bir yarım saat salaklaşabilir ama şu anda görüyorsunuz çoğu normale döndü zaten. O yüzden sizlere de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Yarım litreye 4 miligram diyelim. Herkese hayırlı üretimler. Kuşlarınızı bu dönemde ihmal etmeyin. Bir gün öncesinden sularına limon verdik, önlerine limon verdik. Bu şekilde de onları soğutma ve C vitamini desteğimizi yaptık. Herkese hayırlı üretimler. Açık Yürek Hobi'ye abone olmayı unutmayın. Videolarımız nasıl olursa çok çok yapmaya çalışacağız. Çok çok video atmaya çalışacağız. Ama sizlerin de destekleri önemli. Instagram kanalımızda şu an gayet hızlı bir şekilde ilerliyor Açık Yürek Hobi o da. Orası 1000 aboneye ulaştığı zaman sizlere kardeşler bunun da duyurusunu yapayım. Bir tane Teksas yavru hediyem olacak. 1000 aboneye ulaştığı zaman çekilişle bir adet Teksas yavru sizlere hediyem olacak. Aynı zamanda YouTube'da 500'e ulaştığım zaman, 500 aboneye ulaştığı zaman yine bir yavru çekilişim olacak. O yüzden izliyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum, fikirlerinizi bekliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Selametle.